Köylümüzün bayramlarda bayramlaşması muhtar olarak beni mutlu ediyor.
Kurban ne ettir ne de kandır. Kurban bizim Allah'a olan yakınlığımız, samimiyetimizdir, takvamızdır.
Kurban Bayramı'nda çocuklarımızı sevindirmeliyiz. Kimsesiz çocukları, yaşlılarımızı ziyaret etmeliyiz. Bu münasebetle bütün İslam aleminin Kurban Bayramı'nı tebrik ediyor. Daha nice nice bayramlara kavuşmayı Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum.
Kurban Bayramı, küskünlükleri ve dargınlıkları bitirmek için bir fırsattır.
Kurban, Hazreti İbrahim'in sadakati, Hazreti İsmail'in teslimiyetidir.
Kurban, Allah rızası için küslüklerin bitmesi, dargınların barışmasıdır.
Kurban, toplumsal hayata önem vermek, çocukları sevindirmektir.
Kurban, Allah rızası için yardımlaşmaktır.
Bayram benim manevi duygularımı harekete geçiriyor.
Kurban, dinimize göre sene içerisinde çok özel bir gündür.
Kurban Bayramı'nda evime gelip giden misafirlerime ikramda bulunmak beni mutlu ediyor.
Kurban Bayramı bana Allah'ı hatırlatıyor.
Bayram bana mutluluğu ve paylaşmaya ifade ediyor.
Kurban, Allah'ın rızasını kazanmak için bir ibadettir.
Kurban kesmek beni Allah'a yaklaştırdığı için huzur veriyor. Memnun oluyorum yani.
Kurban Bayramı bütün akrabalarımı görmek ve onlarla birlikte olmaktır.
Bayramın geldiğine çok seviniyorum. Bütün çocuklarım geliyor, hep beraber oturuyoruz. Bayram olmuşsa hiç dost doğru birbirimizi görmeyeceğiz. Annem babam da olsa daha mutlu olacağım.
Kurban Bayramı bana et yemeyi ve harçlık toplamayı hatırlatıyor. Buradan büyüklerime sesleniyorum. Kurban Bayramı'nda biraz fazla harçlık versinler.
Kurban Bayramı büyüklerimizi ziyaret ederek onların hayır dualarını almaktır. İyi bayramlar.